Oğlum bir dur. Bana bak bana. Bana bak. Bu ne ya böyle? Şşt. Bir dur. Bir dur. Allah'ım ya Rabbim. Hiç mi doğru durmazsınız siz ya? Bakayım ne oldu? 2 dakika dur. 2 dakika tamam. 2 dakika dur. Dur. Bak işte ya. Bir dur. Dur bakayım. Önce bir bakalım. Önce bir bakalım. Dur. Bana bak. Bak.